Selamünaleyküm millet, herkese merhabalar. Şu an Niagara'dayım. Bu akşam çadır kurmuştum. Sabah kalktım, işte daha anca kendime geliyorum. Bir kahvaltı yaptım, bir bardak böyle portakal suyu falan içtim. Yaklaşık 1-1,5 saattir böyle oturdum. Biraz yanında oturduydum. İşte sabahtan bir gökkuşağı falan da vardı, çok güzeldi. Öyle bir seyrettim, biraz daldım böyle, biraz da uykum da geldi. Uyukladım biraz da açıkçası. Çünkü dün akşam bir 6 saat falan çadırda uyudum. Sabahleyin de bir tane uyandırma servisi geldi. Yaklaşık 6 civarında. Sonra kalktım, işte çadırı falan toparladık Mustafa'yla. Şimdi de böyle ben kahvaltımı yaptım dediğim gibi. Oturuyorum, izliyorum. Bu arada da inşallah bir İbn Haldun Üniversitesi hakkında bir video çekeceğim. Hem biraz uykum açılır. Öğlene doğru yine uyuyabilirim ama güneşin altında da bir de böyle biraz mayıştım. İyice bir uykum geldi. Şimdi ağacın altına geçtim. Daha gölgelik falan böyle. Güneş gözlü olmadan takılabiliyorum yani. Bugün de inşallah güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Dün sadece bu ilk kısmı gezdiydik. Şimdi ikinci kısmını da gezeceğiz. Orada küçük bir ada var. Ne adasıydı? Keçi Adası'ydı. Keçi Adası diye bir yer var. Ondan önce bir tane Yeşil Ada var. Biz Yeşil Ada'da kalmıştık. Bugün de o büyük olan yer Keçi Adası. Keçi Adası'na da gezeceğiz. Asıl demeyeyim de yani büyük bir kısmı hem Kanada tarafında hem Amerika tarafında büyük bir kısmı bu şelalelerin o tarafta kalıyor. Yani bu ilk taraftaki kısmının manzarası daha güzel ama diğer kısmı daha büyük. Bugün de inşallah orayı bitireceğiz. Şimdi ilk kısmı çektim. Şimdi ikinci sırada biraz daha detaylar var. Ve aynı zamanda sosyal bilimler alanında akademik hayat düşünen veya sosyal bilimler alanında kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar için bu videoyu çekiyorum. İbn Haldun Üniversitesi'ne gelmeli miyim sorusunu sadece hazırlık eğitimi bakımından gelmelisiniz diye söyledim. Sosyal bilimciyseniz veya sayısalsanız fark etmez. Her türlü bu İngilizce hazırlık eğitimini alın. Çünkü günümüzde artık İngilizce olmazsa olmaz. İngilizce büyük fırsatlar açıyor. İşinizi büyük bir şekilde kolaylaştırıyor. Direkt yani milyonlarla rahatlıkla iletişim kurabiliyorsunuz. Dünyadaki trendleri, modaları yakalayabiliyorsunuz çok daha rahat bir şekilde ve rahat oluyor. Yani mesela istediğiniz zaman paranız varsa çat diye atlayıp Amerika'ya gelip bir turistik ziyaret yapabiliyorsunuz veya work and travel'la rahat rahat işinizi halledebiliyorsunuz. Mesela üniversite zamanı work and travel yaparsanız güzel, helal bir işte. Çok efsane olur. Herkese tavsiye ederim. Bakalım ben de yapmayı planlıyorum. İnşallah bu sene de yapabilirim. Evet, şimdi İbn Haldun Üniversitesi'nin olumlu yanları neler? İstanbul'da olması. Yani İstanbul'da pek çok aktivite oluyor. Pek çok doğal güzellik var. İşte İstanbul Boğazı olsun. Ne olur? Pek çok dediğim gibi aktivite var. Hem akademik hem kültürel hem eğlence sektöründe pek çok faaliyetler gerçekleştiriliyor. İşte farklı farklı lezzetler var. Dünyanın dört bir yanından insan var. Farklı kültürler, farklı yemekler. Türkiye'de yiyebileceğiniz en iyi yiyecekler. Hem Anadolu hem dünya. Farklı farklı şeyler var. Deneyebileceğiniz çok şey var. Pek çok gezilecek müze var. Her ne kadar gezemesem de pek çok tarihi yer var. İşte bunları yapabilirsiniz. Bu bakımda İstanbul'da olması gayet güzel. Başakşehir'de olması koyulabilir. Olumsuza da koyulabilir. İkisine de koymayı düşünüyorum. Başakşehir'de olması nasıl bir faydası var? Başakşehir aslında yine güzel bir yer. Ulaşımı falan güzel. Daha sonrasında farklı bir kültür. O kültürü deneyimlemek de güzel olabilir. Genellikle Araplardan oluşan bir kültürü var. Daha sonrasında Başakşehir Belediyesi'nin sunduğu imkanlar var. Başakşehir'de olarak onlardan faydalanabiliyorsunuz. Mesela ücretsiz bilet imkanı olabiliyor. Ücretsiz bir şekilde Başakşehir'in maçlarına katılabiliyorsunuz. Bu mesela güzel bir şey. İşte aynı zamanda İbn Haldun Üniversitesi'nin mütevelli heyetinde de Başakşehir Belediye Başkanı var. O da yine aynı şekilde Başakşehir'in imkanlarını kullanmakta bizlere imkanlar sunabiliyor. Böyle olunca da güzel oluyor. Başka ne denilebilir Başakşehir'de olması hakkında? Başakşehir'de öyle çok turistik bir yer yok. Zaten yeni bir yer olduğu için belki o millet bahçesi falan var. Orada kütüphaneleri falan var. Belki onlardan faydalanılabilir. Onun haricinde bir Arap çevresi geliştirilip onlarla takılabilir. Yani çevre çevredir. Farklı kişiler yeni fırsatlar demektir. Bu bakımdan Başakşehir'de olması da olumlu taraflarından olabilir. Yeni kurulmuş bir üniversite olması da bir olumlu yanı olabilir. O da nasıl olur? Mesela şu an yeni kurulduğu için bazı şeyler hala yeni yeni şekilleniyor. Ve siz de bu şekillenmeye bir katkı sunabilirsiniz. Mesela ne olur? Yeni bir kulüp kurabilirsiniz yani. Mesela şu an bir ağaç kulübü yok. Gelip bir ağaç kulübü kurabilirsiniz. Veya ne olur? Bir tane kahve kulübü yok mesela. Gelip kahve kulübü kurabilirsiniz. Veya başka ne olabilir? İşte tırmanış kulübü yok mesela. Gelip bir tırmanış kulübü kurabilirsiniz. Veya ne olur? Daha bazı sistemler yeni yeni oturuyor. Her ne kadar 4 sene olsa da bu sistemlerdeki bazı iyileştirmelere imza atabilirsiniz. İşte okuldaki bazı birimlerde IT olsun veya kütüphane olsun, o gibi birimlerde çalışıp o gibi birimlere de katkılar sağlayabilirsiniz. Çünkü küçük olduğu için bu gibi yerlerde iletişiminiz daha kolay oluyor. Yani İbn Haldun Üniversitesi küçük olduğu için rektöründen tutun da her kademesine kadar mütevelli haricinde Çok rahatlıkla iletişim kurabiliyorsunuz. Bu da aynı zamanda problemlerin çözülmesinde bir tık daha işinizi kolaylaştırabiliyor. Başka ne var? Üniversitenin her ne kadar olumsuz olarak gözükebilse de mütevelli heyeti bakımından mevcut hükümete yakın olması. Bunun ne gibi avantajları olabilir? Belki gelecekte iş bulmakta bir tık daha sizin önünüzü açabilir. Çünkü yeni bir çevre ediniyorsunuz ve hükümete yakın olduğunuz sürece yeni iş fırsatlarından daha iyi bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Ama umarım <clears throat> yani liyakat gerektirmeyen işlerde veya liyakat gerektirip liyakate bakılmayan işlerde önünüzün açılmasında da İbn Haldun Üniversitesi iyi bir tercih olabilir. Size yeni iş fırsatları sunması bakımından liyakat gözetilmesi gerekip gözetilmeyen işlerde veya liyakatın gerekli olmadığı işlerde sizlere iş fırsatları sunmada veya öyle bir çevre edinmenizde fayda sağlayabilir. Başakşehir Belediyesi'nin başkanının mütevelli heyetinde olması yine aynı şekilde Başakşehir imkanlarının kullanılmasında bir fayda sağlıyor. Başka ne var? Herkesin burslu olması. Tabi burada bazı yeni gelen uluslararası öğrenciler hariç. Üniversitemiz geçen sene olması lazım. Bazı uluslararası öğrencileri parayla aldı. Yani %100 burslu almadı. Böyle olunca özellikle öğrenci etrafında benim gördüğüm kadarıyla bir huzursuzluk da ortaya çıktı. Çünkü mesela bütün Türk öğrenciler %100 burslu. Hiçbiri okula para vermiyor. Ekmek elden su elden okuyoruz. Ama maalesef bazı zengin züppeleri üniversiteye böylelikle giriş yapmış oldu. Her ne kadar özel üniversite olsa da ben bunu doğru bulmuyorum. Ne zaman üniversite böyle artık herkesi burslu almayıp da paralı almaya başlarsa o zaman bilmiyorum yani ben üniversitenin iyi yerlere gittiğini düşünmem. Çünkü zaten bizim üniversiteyi böyle özel kılan, iyi yapan herkesin %100 burslu olması ve bize sağladığı imkanlar. Gördüğüm kadarıyla bu imkanları biraz biraz kısmaya başladı. Mesela şöyle söyleyeyim, fotokopi hakkımız vardı. Onun gittiğine dair bazı duyumlar aldık. Şu an bu videoyu izliyorsanız bence üniversite yönetimine sorun veya böyle bir söz alın. Öyle bir şey yoksa. Daha sonrasında ne oldu mesela? Öğle yemekleri herkese ücretsizdi. Geçen sene ücretli oldu. Bir günlük 15 lira falan oldu. 10-15 lira bir şey oldu yani öğle yemekleri. Bu gibi imkanları kısıyorlar. Belki ileride bizi de ücretli bir şekilde üniversiteye almaya başlarlar. Ben bunu hiç doğru bulmuyorum. Her ne kadar özel bir üniversite olsa da bu işin böyle vakıf yoluyla, bağışlar yoluyla devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani hiç doğru bulmuyorum. Öğrenci üzerinden para kazanmak veya akademisyen üzerinden para kazanılabiliyorsa onlar üzerinden para kazanma amacıyla üniversiteyi devam ettirmek hiç doğru olmaz. Şu an akademik kadromuz falan gayet sağlam, gayet hepsi alanında uzman hocalar. Siz de teker teker hepsine bakıp araştırma yapabilirsiniz. Ben çoğundan memnunum. Bu arada İslami İlimler okuyorum. <clears throat> İslami ilimlerle alakalı <clears throat> ayrı özel bir video yapmayı düşünüyorum. Şu an için sadece üniversite hakkında konuşuyorum.
Yani bir ticarethane olmasını istemiyorum. O bakımdan bu türlü şeylere de karşıyım yani, öyle söyleyeyim. Özür dilerim, hemen bir su içeyim. Daha sabah olduğu için kendime gelemedim. Ses sistemim de kendine gelemedi. O yüzden hemen şöyle bir suyumu içeyim. Sonra devam edeyim. 8 dakika olmuş. Bunu da en kısa sürede bitireyim. Evet. Burs imkanlarının tatmin edici olması. Evet. Bilgisayar, ücretsiz eğitim, nakdi burs. Yani 1000 liradan 2000 liraya kadar burs imkanı var. İşte yurt imkanı var. Pardon, yurt imkanı da mesela şey olmuştu, ücretli olmuştu. Geçen sene onu 500 lira yaptılar. Yani geçen senekiler haricinde bu sene gelecek olanlara 500 lira yaptılar. Ama yurtta kalmak istemezseniz ve yurt bursunuz varsa onu nakdi olarak alabiliyorsunuz. Bu da yeniydi mesela. Bunu gayet takdir ettim. Bunun ilk senelerde de olmasını isterdim ama o zaman dediğim gibi daha üniversite yeni kurulduğu için bu türlü şeylere fazla ilgilenememiş olabilirler. Daha yeni yeni bazı şeyler oturuyor. Her ne kadar 4 sene olsa da yeni yeni bazı şeyler oluyor. Sabah akşam kahvaltısı ama ücretsiz. Bu konuda sıkıntı yok. Fotokopi vardı. İşte onun da son duyumlarıma göre ücretli olduğunu duydum. Mesela bizim aylık 200 hakkımız var. 200 tane rahatlıkla fotokopi basabiliyorduk. Hatta bazen 200 yetmiyordu. Arkadaşların hesabını alıyorduk. Onların hesabından kullanıyorduk falan. Fotokopi makineleri de gayet kaliteliydi. Gayet işimizi görüyordu yani. Bunların da ücretsiz olması bizim için büyük bir fırsattı. İşte ben mesela İngilizce zamanında bu İngilizce hazırlık kitaplarını falan hep oradan basıyordum. Millet alıyordu. Ben de bir arkadaştan rica ediyordum. Oradan basarak kullanıyordum falan. Yani beni bayağı bir işimi görmüştü. Onun haricinde mesela bazı dokümanlar olsun, işte okuma dokümanları olsun, bunları basarak çıktısını almak işleri biraz daha kolaylaştırıyor. O bakımdan güzel bir imkan. Okulun mail ve drive sistemleri demişim. Şimdi bizim okul Google'la işbirliği halinde, yani üniversiteye kayıt yaptırdığınız zaman bir tane üniversite mailiniz oluyor. Bu mailde sınırsız drive hakkınız falan var. Yine bazı Google'un hizmetlerinden de ücretsiz faydalanabiliyorsunuz. Bu bakımdan da güzel bir imkan olduğunu söyleyebilirim. Bizim üniversite öğrencisine en çok para harcayan üniversite oldu. Yani bunun içine belki okul yaptırmak da dahil olabilir. Zaten ilk kurulduğu için böyle bu tür büyük masraflar yapmak zorundalar. Böylelikle de ilk sıraya ismini yazdırdı. Yani Türkiye'deki üniversiteler arasında öğrencisine en çok yatırım yapan üniversite oldu. Tabii kısa vadede, uzun vadede nasıl olur bilmiyorum. 2 yıllık isteğe bağlı hazırlık eğitim var. İsteğe bağlı derken mesela nasıl? Bir sene İngilizce aldınız, geçtiniz, başarılı oldunuz. Sonra Amerika'ya gittiniz. Bir sene boyunca bursunuz yattı, MacBook kullandınız.
Daha sonrasında ne olacak? Başarılı bir şekilde bitirdiyseniz zaten Amerika'ya gidip ister bölüme başlarsınız, ister bir sene daha Arapça hazırlık alırsınız. Çünkü İbn Haldun Üniversitesi'nde iki dil, yabancı dil zorunlu. Bunlardan biri İngilizce, biri de Arapça. Belki Arapça değişir, belki başka bir imkan da fırsat da doğabilir. Mesela Arapça değil de ne olur? Bir Asya dili olur, bir Çince olur, bir Japonca olur, Korece olur. Belki Arapça yerine bu türlü değişimler yapılabilir veya Rusça olur. O da olursa güzel olur çünkü herkes Arapçayla ilgilenecek diye bir şey yok. İlgi alanı Rusya'dır mesela. Sosyal bilimler alanında kendini o yönde geliştirmek istiyordur. Bu nedenle Rusça öğrenir ve böylelikle Arapça yerine Rusça alır. İsteğe bağlı dediğim mesela ne olur? İlk sene takmazsınız okulu, gezersiniz, edersiniz. Sonra ne olur? Yine bursunuza devam ediyor zaten. Bir sene daha İngilizce hazırlık alırsınız ama böyle olursa ne olur? Amerika hakkınız iptal olur. Ama olsun, yine o da gayet güzel bir imkan olur. İstanbul'u gezersiniz adam akıllı böyle. Ama şöyle bir şey var, devam zorunluluğu var. Yine bir şekilde İngilizce hazırlığa devam etmeniz lazım. Ama onun haricinde dediğim gibi takmazsanız yine İstanbul gezme imkanınız, fırsatınız bayağı olur. Farklı farklı şeyler yaparsınız. Yani yurtta yatarsınız, film izlersiniz, kitap okursunuz. Arkadaşlarınızla vakit geçirirsiniz. Yani devamsızlık yapmadığınız sürece bunları da yine İngilizce hazırlıkta yapabilirsiniz. Daha sonrasında bakalım ne var. Hazırlık hocaları kaliteli 15-20 kişilik sınıflarda, 10-15 kişilik sınıflar da olabilir. Şu an tam bilmiyorum. Yani o konuda da meraklıysanız sorabilirsiniz. Yani 10-15, 15-20. Mesela bizim 10-15'ti. Bazen yoğunluğa göre 15-20 olabiliyordu hazırlık sınıfları. O da gayet tatmin ediciydi. Hocalar da gayet kaliteli. İşte haftalık hocalarınızla bir yarım saatiniz falan özel birebir dersiniz falan oluyor. Bunlar da gayet faydalı oluyor. Anlamadığınız konular olsun, işte pratik yapma olsun. Direkt hocanızla yarım saat baş başa kalıp takılabiliyorsunuz. O da gayet güzel. Bu yarım saat ben hiç takıldım. Ben hiç yarım saat takılmadım. Neden takılmadım derseniz bilmiyorum yani. Takılsaydım güzel olabilirdi. İşte ben niye takılmadım diye sorarsanız yeterli bir hazırlık yapmamıştım. Açıkçası takılmak da istemiyorum. Çünkü mesela bütün gün boyunca ders işliyorsunuz. Bir de hoca da yorgun, siz de yorgunsunuz. Takılmak istemeyebiliyorsunuz. Ben istemedim ama takılmak isterseniz takılabilirsiniz. Hazırlık ödevlerinin fazla olması. Ben bunu olumlu yana da koyabilirim, olumsuz yana da koyabilirim. Bundan bahsedeyim. Yani eğer ödev yaparak öğreniyorsanız hazırlık eğitiminde gayet aşırı yoğun, başınızı kaldıramayacak kadar hazırlık ödevi var. Hocalar bayağı bir yoruyor insanı. Ben bunu doğru bulmuyorum ama dediğim gibi ödev yaparak öğrenen biriyseniz bu hazırlık ödevleri gayet sizin için faydalı olabilir. Ben bunun yerine çözüm olarak şunu önerebilirim. Hazırlık hocaları bunu dinliyorsa ne olabilir? Hazırlık ödevlerinde tercihe bağlı ödevler olabilir. Mesela kimisinin writing'i dandiktir. Ne denir? Geliştirilmeye ihtiyacı vardır. Writing ödevi ister, onu alır, onu yapar. Mesela herkese toplu ödev yerine bu tür böyle kişiye yönelik kişinin seçebileceği ödevler olması çok daha faydalı olabilir. Öğrenci sayısı az, her yıl 150-170 kişi civarında öğrenci alıyor. Bunlar tabii Türk öğrenciler. Bunun yanına bir de 50 tane falan da yabancı öğrenci geliyor. Yaklaşık olarak böyle. Yabancı öğrenci sayısı da fazla. Zaten küçük bir üniversite. Herkes birbirini tanıyor. Bu bakımdan da küçük olması da olumlu yanına, olumlu tarafında sayılabilir. İşte öğrenciler herkese istediği gibi konuşabiliyor. Mütevelli haricinde ama mütevelliyle pek konuşamıyoruz maalesef. Onlarla da birebir iletişim yapmak isteriz. Buradan mütevelli heyetine de selam olsun. Sizlerle de böyle en azından ayda bir falan toplanıp konuşsak çok güzel olur. Uluslararası öğrenci oranı fazla dediğim gibi işte 150'ye 50 öğrenci falan. Uluslararası öğrencilerin olması da gayet güzel bir imkan. Orada kültürleri tanıyabilirsiniz. Oradaki ülkeleri, onların geldiği ülkeleri tanıyabilirsiniz. İşte onların ülkelerine ziyarette bulunabilirsiniz. Onlar da muhtemelen sizlere yardımcı olacaktır bu konuda. İşte onları kendi evinizde veya çevrenizde misafir edebilirsiniz, gezdirebilirsiniz. İşte onların dilini öğrenebilirsiniz, yerel dillerini öğrenebilirsiniz. İşte pratik yapabilirsiniz. Mesela birçoğu Fransızca, İngilizce biliyor. Bunlarla konuşabilirsiniz. Akademisyenlerin fazla fazla olması, yani akademisyen öğrenci oranının fazla olması, o da gayet güzel. Akademisyenlerin bizlerle birebir olarak ilgilenmesini sağlıyor. Yani bizleri de kırmıyorlar sağ olsunlar. Her ne kadar yoğun olsalar da bizleri kırmıyorlar ve bizlerle neredeyse birebir olarak ilgileniyorlar. Bu da gayet güzel bir imkan. Yine aynı şekilde üniversitedeki hazırlık eğitimde olduğu gibi ödevler yoğun. Bu bakımdan da yine ödevle öğrenen biriyseniz ödevlerin yoğun olduğunu ve sizi de gayet zorladıklarını söyleyebilirim. Her öğrencinin danışmanı var. Yani giderek hocanıza istediğiniz konuda, herhangi bir konuda danışabiliyorsunuz. Bu konuda da gayet iyi olduklarını söyleyebilirim. Tabii işte hocanıza göre, danışmanınıza göre işler değişebilir ama gayet güzel bir imkan. Çift anadal, yan dal programlarının olması da gayet güzel bir imkan. Mesela ben şu an tarih bölümüyle elhamdülillah çift anadal yapmaya çalışıyorum. İnşallah hem İslami İlimler bölümünde hem de tarih bölümünde başarılı bir şekilde diplomamı alırım. Yani böyle güzel bir imkan var. Üniversite geldiğiniz puanınızla veya bölümünüzde %10'a mı %5'e mi ne girerek, %5 olabilir veya %10 olabilir. %10'a girerek veya üniversite geldiğiniz puanınızla çift anadal programına başvurup çift anadal yapabilirsiniz. Böylelikle ne olur? İki tane diplomanız olur. İşe yarar yaramaz zevkine, entelektüel olarak kendinizi geliştirmek isterseniz yapabilirsiniz. Gayet tavsiye ederim. Sonrasında Onur Programı diye bir yer var. Burada medrese eğitimi verilmeye çalışıyor. Her ne kadar tam bir medrese eğitimi olmasa da medrese eğitimi verilmeye çalışılıyor. Şu anki güncel durumunu bilmiyorum. Onları Onur Programı'yla konuşabilirsiniz. Bunlar da Onur Programı'nda işte hazırlık yılından sonraki yıl alımlara başlıyorlar. Yani isterseniz ikinci hazırlık yılında alabilirsiniz. İsterseniz Bölümle beraber alabilirsiniz. Tabii onur programı da gayet yoğun. En azından bir çift anadal programı kadar insanı yoruyor. Ödevler olsun, ders içeriği olsun. Yani yoğun bir program. Aynı zamanda yaz döneminizin bir kısmını da vermeniz gerekiyor. Hafta sonu bir gününüzü vermeniz gerekiyor. Dediğim gibi böyle yoğun bir program. Hafta içi de 2-3 gün akşamları okuldan sonra zamanınızı ayırmanız gerekiyor. Bayağı yoğun yani. İlk öğrencilerden bugüne 4 sene geçti. Yani çoğu şey oturdu denilebilir ama şimdi mesela yeni üniversiteye geçeceğiz. Yani yeni kampüse geçeceğiz. Bazı sıkıntılar olabilir. Bunları da göz önünde bulundurun ama 4 sene geçmesi çoğu şeyin oturduğu manasına geliyor. Hazırlığı geçmek zor arkadaşlar. Ben bunu olumlu yan olarak alıyorum. Çünkü hazırlığı geçmek zor olduğu için herkes böyle bayağı güldür güldür çalışmak zorunda. İşte İngilizcesi bayağı iyi olmak zorunda. Bu da bizim başarımızı artırdığı için ben bunu bir olumlu yan olarak görüyorum. Peki hazırlığı geçmek nasıl zor derseniz PTE sınavı var. PTE sınavına girebilmek için aynı zamanda prefakülti denilen kuru geçmeniz lazım. Veya bunlarla hiç uğraşmayıp orijinal PTE sınavına girmeniz lazım. Şu an ilk PTE sınavı dediğim okulun yaptığı PTE sınavı. O biraz çakma, dandik ama yine orijinal PTE gibi sonuçlar veriyor. Yine onun denginde olduğu söylenebilir. Ya ben bunu hazırlığı geçmenin zor olmasında bir olumlu yan olarak ele alıyorum. Çeşitli kulüpler var. Her ne kadar büyük üniversitelerdeki kadar güçlü kulüpler olmasa da, gelişmiş kulüpler olmasa da aktiviteleri üniversitenin kendi içindeki ders yoğunluğu ve öğrencilerin yoğunluğu nedeniyle az olması bakımından az olsa da yine güzel kulüplerimiz var yani takılabilirsiniz. Kulüpte etkin, aktif rol oynayabilirsiniz. Burada biraz daha şey var böyle. Yani çalışan kişi her türlü etkinlik, aktivite yapabiliyor. O bakımdan planlı programlı çalışırsanız kulüplerde gayet aktif olarak hem okulda başarı gösterip hem de kulüpte de gayet güzel işler başarabilirsiniz. SKS programının geçtiğimiz pandemi yılı haricinde yani böyle bizi etkinliğe doyurması efsaneydi. İnşallah yine devam eder. Çok program yapıyordu. Çok farklı programlar yapıyordu. Ama geçtiğimiz yıl çok saçma sapan sadece böyle musiki programları yaptı. Biz de iyice bayıldık gittik yani. Hiç yapmasa bile olurdu yani. En azından ben kendi adıma konuşuyorum. Gerçi arkadaş çevremde de böyleydi. O yüzden böyle konuşuyorum ama musikiyi seven arkadaşlar da illaki vardır. Onları da muhtemelen bayağı memnun etmiştir ama ben açıkçası çok memnun olmadım. Böyle farklı farklı programlar vardı. Hem interaktif olan programlar vardı. İşte böyle bizim de dahil olabileceğimiz, konuşmalara dahil olabileceğimiz 10-15 kişilik programlar vardı. Gezi programları vardı ama hem pandemi nedeniyle hem de bilmiyorum öyle farklı programlar yapamadılar. Ama mesela o ilk pandeminin çıktığı ikinci dönem yine bu türlü programlara devam etmişlerdi. Her ne kadar gezi programları olmasa da bu türlü farklı nitelikteki programlara devam etmişlerdi. Yani sadece musiki programı yapmamışlardı. Ama bu geçtiğimiz yıl neredeyse sadece musiki programı yaptılar. O da beni bayağı bir sıktı, iyi olmadı. Ama SKS'nin böyle farklı farklı programlar yapması gayet olumlu bir yanı.
Daha sonrasında kurs açtırma diye bir şey var. SKS'nin sunduğu atölyeler, kurslar var. Mesela herhangi bir enstrüman kursu açtırabilirsiniz. 7-8 kişilik bir kapasiteye ulaştığınız zaman aklınıza gelebilecek ve hocasını bulabildiğiniz zaman, yani hocası bulunabiliyorsa herhangi bir kursu SKS'ye açtırabilirsiniz. Yani bunu da tavsiye ederim. Mesela ben ud kursuna gidiyordum. Yaklaşık bir 7 kişiyle açtırmıştık. Sonra sayımız düşse de öyle bir başlamıştım. Sonra pandemi döneminde devam edemedim. Hem yoğunluk nedeniyle hem de başka nedenlerle devam edemedim. Ya öyle bir uda başladım. Yine tıngırdatıyorum arada bir. Daha profesyonel olarak çalamıyorum ama öyle de bir başladım. Gayet güzeldi. Farklı farklı şeyler, kurslar da açılabilir. Mesela hat kursu olur. İşte ne olur? Oymacılık kursu olur. Aklınıza gelebilecek her türlü kurs olabilir. Yani spreyle boyama kursu bile olabilir. Önemli olan yeterli sayıya ulaşmanız. SKS'de bu konuda sizlere bayağı kolaylık sağlıyor. Üniversitenin böyle bir imkanı var. Böyle bir fonu var yani. Oradan karşılıyorlar bunları. Sizden de fazla bir ücret istemiyorlar. Yaklaşık bir dönemlik 200 lira falan galiba. O da sizin devamınızı sağlamak ve sizi teşvik etmek için muhtemelen. Ücretsiz de olabilir. Yani ilk seneler ücretsizdi. Hala belki öyle bir talep olursa, o yönde bir toplu bir karar olursa ücretsiz bir şekilde bu kurslar da devam edebilir. Genel olarak üniversiteyle alakalı söyleyebileceğim olumlu yanlar bunlar. İşte mesela kampüsü de yeniydi, onu unuttum. Kampüsün yeni olması ne gibi avantajı var? Herhangi bir deprem anında kampüsün sağlam kalması bakımından kampüsün yeni olması da avantajlı olduğu söylenilebilir. Genel olarak olumlu yanlar bunlardı. Bundan sonraki videoda olumsuz yanlarına değineceğim. Şimdi mesela siz üniversiteye gelmek istiyorsunuz ve derece yaptıysanız, mesela sizin yerinizde olsam, eğer derece yapmış biri olsam mesela bir fotokopi hakkını sorardım. Sonra öğle yemeklerin kalitesini sorardım. Mesela açık büfe mi olacak yoksa sıradan temaş yemeği mi olacak onu sorardım. Daha sonrasında yurt yemekleriyle okulda çıkan yemeklerin kalitesi aynı mı olacak onu sorardım. Okulun giriş çıkış saatlerini sorardım. Çünkü bunlar üniversiteye gelecekseniz ve yurt imkanını kullanacaksanız bunlar çok önemli, kritik konular. Çünkü burada bir 4 sene, hatta belki 6 sene, hatta belki 7 sene kalacaksınız. Bunlar çok önemli, kritik sorular. Her ne kadar detay olsa da şu an için yani uzun vadede gerçekten hem yanlış bir şekilde olduğu sürece insanın canını sıkan, insanı boş yere uğraştıran konular. Dediğim gibi fotokopi hakkı, üniversiteye giriş çıkış, yurda giriş çıkış saatleri, üniversitedeki yemek kalitesi, bunlar sorulabilir. Daha sonrasında mesela yurttaki mutfak kullanımı, yurttaki mutfaktaki içerik sorulabilir. Bu türlü detaylar sorulabilir. İşte başka ne olabilir?
Bölümünüzle alakalı detaylar sorulabilir. Eğer gerçekten iyi derece yapmışsanız belki size özel bir teklif de gelebilir. Bu türlü tekliflere bakılabilir. Çünkü İbn Haldun Üniversitesi teklif vermez, başka bir üniversite teklif verir. Bu türlü teklifleri de değerlendirmenizi tavsiye ederim. O halde herkese hayırlı tercihler. Umarım doğru bir şekilde karar verdiğiniz üniversiteyi bitirdikten sonra vatana, millete hem de dünyaya faydalı bir insan olursunuz. İnsanlığın hayrına, Müslümanların hayrına çalışırsınız inşallah. O halde Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı, doğru tercihler. Sorularınız olduğu vakitte aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Özel sorularınız varsa Instagram'dan kabul edebilirim. O halde görüşürüz. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda İbn Haldun Üniversitesi'nin olumsuz yanlarına değineceğim. Genel olarak bir değerlendirme de olmuş gibi olabilir. Ama sadece bunları dinleyerek karar, tercih vermeyin. Olumsuz yanlarını da dinleyin. Ondan sonra tercihinizi verin. Ama İbn Haldun Üniversitesi'ne her türlü gelin. Her türlü gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü harika bir İngilizce hazırlık eğitimi var. Onu da zaten bir önceki videoda bahsetmiştim. Bu serimizin ikinci videosu. Serimizin üçüncü videosunda da olumsuz yanlarına değineceğim. Allah'a emanet olun. Bay bay. Niagara'dan da bu arada selamlar. Şöyle göstereyim. Şu an Niagara'dayım. Niagara'dan çekmek nasip oldu. Arka planda Niagara olmasa da elimdeki imkanlar dahilinde böyle bir ağacın arkasında çekimimizi elhamdülillah gerçekleştirdik. Bay bay.